Herkese merhabalar. Bugün Tunahan Şimşek'le Farklı Perspektif programımızın yeni bir bölümünde sizlerle tekrardan birlikteyiz. Evet Rabia, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim Tunahan Bey. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler. Bizler için neler hazırladın bugün?
Bugün mini bir oyunumuz var. İsmi Hızlı Karar. Size vereceğim soruları 15 saniye içerisinde cevaplamanızı isteyeceğim.
Tamam.
Daha sonrasında uzunca konuşacağımız bir konumuz var. Bu da gayrimenkulde sosyal medyanın önemi.
Anlaştık. Bekliyorum o zaman.
Hemen hızlıca başlıyorum o zaman. Müşteri aynı anda 3 farklı daire görmek istiyor. İlk önce hangisini gösterirsiniz? A. En pahalı daireyi, B. En güzel daireyi, C. En hızlı daireyi, D. En kötü daireyi.
En kötü daire diyorum. D şıkkı. En kötüyü görsün ki iyi gördüğünde almaya karar versin.
Ama ilk aşamada en kötüyü görmesi biraz motivasyon kırıklığına sebep olmaz mı?
Düşün şimdi mesela seni en kötü daireye sokuyoruz. Ya burası ne Tunahan Bey diyorsun. Sonra bir iyisine götürüyorum. Ha burası idare eder diyorsun. Ondan sonra en güzeline geldiğin esnada işte bu diyorsun. Bunu almam lazım diyorsun. Tamam mı? Tamamen psikoloji.
Ya ilk götürdüğünüz kötü evden çıkıp gidersem, <laughs> öbürlerini görmek istemezsem?
Ya zaten biz onu planlıyoruz. Hani 3 ev olarak yapıyoruz. Bu kötü derken gidip de müşteriyi kömürlüğe götürmüyoruz sonuç olarak. Yani çok eşdeğer ama ihtiyacının hangisinin daha yönelik olduğunu anladığımız esnada onu biraz daha en sona saklamak mantıklı olur.
Devam ediyorum. Alıcı müşteri fiyat düşürmek istiyor ama siz maksimum fiyattan satmak zorundasınız. Ne yaparsınız? A. Fiyatı hemen düşür. B. Alternatif avantajlar sun, fiyatı koru. C. Fiyatı olduğu gibi bırak, ikna etmeye çalış. D. Reddet.
Bursa diyeceğim. Alternatif yer sunup fiyatı korumam lazım. Yani eğer alabileceğim bir indirimse zaten almaya çalışırım. Ama bunun dışında orada çok gerçekten absürt teklifler gelebiliyor. Fiyatlar gelebiliyor. Böyle bir durumda mecbur ister istemez alternatiflere yönelmek zorundayız. Veyahut da oranın faydalarını anlatmamız lazım. Ama ikna başlıca itici gelecek bir şeydir. Reddetmek bazen işe yarar ama her zaman sonuç vermez. O yüzden B şıkkı en mantıklısı gibi geliyor bana şu anda.
Bana da ikna etmeye çalışırmışsınız gibi hissetmiştim aslında.
Ya ikna, şimdi şöyle bir durum var. Bazı insanlar vardır, ikna edilmek isteniyordur. Tamam mı? Bazısı vardır, farklı düşünceleri vardır. Onları oturtamıyordur kafasında. Şimdi bir daireyi müşteri içeriye girdiği esnada eğer oraya içi ısınmadıysa siz ağzınızla kuş tutsanız yine de o daireyi almaz. Çünkü içine sinmemiştir veya ihtiyaçlarını karşılamamıştır. Ama diyelim ki nedir? Bazen müşteri geliyor, okey daire, her şey tamam.
Ama diyelim ki ufak tefek detaylar var. Bu ufak tefek detaylar noktasında ikna edilmek ihtiyacı var. Hani orada bizim devreye girip o iknayı yapabiliyoruz. Ama her ne olursa olsun sonuçta karar onların. Biz burada aracılık hizmeti yapıyoruz. Yönlendirme etabında elimizden geleni yapıyoruz. Nihai kararı verecek kişiler alıcılar. O yüzden çok ikna itici kalabilir.
Devam ediyorum. 3 farklı müşteri aynı anda randevu istiyor. Ne yaparsınız? A. İlk arayana öncelik ver. B. En yüksek bütçeli müşteriye öncelik ver. C. Randevuları günlere dağıt. D. Bir arkadaşından yardım iste.
Şöyle diyeyim, birinci öncelik randevuları yaymak olur. C şıkkı. Bu sorunun cevabı olsun. Bunun dışında diğer şeyleri de yorumlar olursak dışarıdan birisini çok fazla yönlendirme mümkün olduğunca yapmamaya çalışıyorum. Çünkü bir işlemin kapandığı alan o yer göstermedir. Bizim oradaki yaklaşımımızdır. O kişilerin sorularına verdiğimiz cevaplardır. Orada tatmin olduktan sonra orayı satın alma kararına verir insanlar. Şimdi o projeye, o daireye hakim birisi veya o gayrimenkule hakim birisi somut cevaplar duyamadığı esnada burayı almaktan vazgeçebilir. O yüzden olabildiğince yer gösterimini daireyi görmek isteyen kişilere birinci öncelik portföy kiminse, oranın bilgisine kim sahipse o kişinin vermesi en sağlıklısıdır. Onun dışında yani yüksek fiyat vesaire çok etkilemez. Bizim için portföy portföydür. Tabii ki yüksek kazançlar elde etmek herkes ister. Ama burada bir etik kurallar çerçevesinde hareket etmemiz gerekiyor. A şıkkına da geldiğimiz esnada hani ilk öncelik kısmını şöyle sıralandırabiliriz. O planlamada diyelim ki C şıkkı dedik ya, planlamada sonraki arayan kişileri daha ileri tarihe veya ilerleyen saatlere alabiliyorsak tabii ki ilk arayana ilk öncelik vermek gerekir.
Yani hiç arkadaştan yardım falan istemeye gerek yok diyorsunuz.
Çok zor olduğu esnada, ya açıkçası ben yurt dışında olduğum zaman bir tek istiyorum. Bunun dışında hani çok fazla bu çatışmaya girmedim. Genelde zaten eğer bir gayrimenkulü alacak bir kişi o niyetle, o kararla çıktıysa o yola mutlaka oraya vakit ayırır. O gün olmasa ertesi gün ayırır. Ertesi gün olmasa 2 gün sonrasında ayırır. Eğer o kararı verdiyse mutlaka o yeri gelip görecektir. Eğer zaten yok illa sadece ben şu an buradayım gelip görmek istiyorum veya bir saat vaktim var gibi yaklaşım olursa o zaten çok alıcı değildir. Genelde hani böyle bir gezeyim, göreyim, bakayım ne bu buranın piyasası, buradaki daire de nasılmış gibi örneklerle karşılaşıyoruz. O yüzden o kişinin niyetini de gösterir orada geleceği randevu saatleri.
Devam ediyorum. Müşteri son kararı veremiyor. Ne yaparsınız? A. Sabırlı ol ve ek bilgi ver. B. Tekrar fiyat ve avantajları hatırlat. C. Başka alternatifleri göster. D. Karar vermesi için baskı yap.
Burada kararının sebebi önemli ama yine A şıkkı diyeceğim. Burada sabırlı olmak ve kafasındaki soru işaretleri neyse onları gidermek lazım. Bunun dışında D şıkkını direkt eliyoruz. Hani ısrar edilecek bir durum yok. Eğer aynen hani ya burayı alırsın ya gel benimsin ya kara toprağın gibi bir şey oluyordu.
Alacaksınız.
Bunun dışında B şıkkında ne demiştik?
Tekrar fiyat ve avantajları hatırlatmak.
Bunu zaten farkındalar. Fiyat ve avantajları almış ki hani burayı alma noktasında düşünüyor. Oradaki soru işaretleri neyse oraları gidermek lazım. C şıkkımız neydi?
Başka alternatifleri göster.
Bir yere ısınmış bir insanı tekrardan farklı bir yerle zaten karar vermekte zorlaşıyor. O yüzden farklı bir alternatifle kafasında bulandırmaya bence gerek yok. Oradaki sorunu çözüp nihai sonuca gitmek en mantıklısı.
Bu gösterdiğiniz yer için ille de son kararı veremiyor. Çok arada derede kaldı. Başka alternatif göstermek daha sağlıklı olur mu?
Şöyle ilk başlangıçta dediğim gibi ben bütün kafasındaki soru işaretlerini gidermeye çalıştım ama hala da oturmuyor kafasında diyelim ki. O zaman tabii ki müşteriye farklı alternatif sunmam lazım. Ama sen diyelim ki bir kıyafet alacaksın veya bir kıyafet diktiriyorsun terziye, öyle söyleyeyim sana. Terziye kıyafet diktiriyorsun. Bazı ufak tefek rütuşları olması gerekiyor. Bunları rütuşlarla toparlayabilirsin. Bunları denemeden tekrardan bir kıyafet alma serüvenine yeniden yeni kıyafetler görmeye gider misin? Gitmez. Hani bunu da onun gibi düşünürsün. İlk başta o sorunları çözmeye çalışırız. Eğer o sorunlar sonuca gitmezse ondan sonrasında yeni alternatifler sunmaya başlarız.
Devam ediyorum. Eksik bilgiyle arayan müşteriye nasıl cevap verirsiniz? A. Hemen tahmini bilgi ver. B. Detayları öğrenmeden randevu ayarlama. C. Müşteriyi ofise yönlendir. D. Online kaynaklardan hızlıca bilgi topla.
Bursa diyeceğim buna da. Detayları öğrenmeden müşteriye yanlış bilgilendirme yapmamak lazım. Hele ki tahmini bir bilgi söylemek gibi bir şeye, hataya <laughs> asla girmemek lazım. Olası tersi çıktı. Bu işin içinden nasıl çıkacaksın? Öyle bir şey mümkün olmaz. Bunun dışında ofise yönlendirmelik de bir durum yok. Ofis zaten yani benim hakim olduğum bir şey dışındaki bir şeyi çok fazla bilme durumu yok. Eğer ofisten başka bir arkadaşımın bilgisi olma ihtimali varsa bunu en iyi bilen kişi yine benim. Ben arkadaşımdan gerekli desteği alıp o kişilere veririm. Online'dan da alınan bilgilerin tamamı gerçekten pozitif sonuçlar vermeyebiliyor. Çünkü her portföyün niteliği farklı, her gayrimenkulün niteliği farklı. Orada farklı dinamikler olabiliyor. Orada aldığınız kanun koyucu veyahut da yönetmeliklerdeki bilgileri oraya uyarlamak gerekiyor. Onu da uyarlamak, yorumlamak aslında oradaki sürecin içeriğiyle alakalı bir şey. O yüzden o bilgiyi de direkt vermemek en sağlıklısı. Sakin kafayla müsaade isteyip onu öğrenip ondan sonra neyse sorun orayı çözmek lazım.
Müşterinin eksik bilgiyle araması demek ne demek tam olarak?
Ya şöyle söyleyeyim sana, şimdi diyelim ki biz de diyelim ki bir kısmi eksik bilgi verebiliyoruz. Veyahut da işte kat irtifaklı tapu diyor. Ama biz mesela kat irtifakının neden kat irtifakında kaldığını, mülkiyete dönmediğini bilmiyoruz. Şimdi diyelim ki bizim ülkemizde mülkiyeti dönmesi iskanla birlikte sonuçlanan bir şey. Acaba diyorlar burada bir kaçak bir yapım var, bir eksiklik mi var gibi Kafalarında bir soru işareti oluyor. Ama bizim de diyelim ki her portföyde bu teknik bilgiyi alma şansımız olmuyor. Hani bu tarz sorunlarla karşılaştığımız esnada belediye kanallarından veyahut da işte orayı yapan firmadan görüşerek o sorunu çözüp bilgisini aktarıyoruz. Çünkü şimdi mesela kat irtifakı dediğin şey memleketin %60'ı %70'i zaten kat irtifaklı. Hani herkesin bağımsız tapusu var ama iskan alınmamış. Niye? Ufak tefek sebeplerden dolayı veya o bürokrasiyi, o yönetmelik işte evrak işlerini takip etmemişler, kalmış. Çoğunda bir problem bile yok aslında. Hani oradaki ufak tefek harcı ödemek çok zor gelmiş veyahut da yapılacak ufak düzenlemeleri veya yönetmeliklere uygun bazı düzenlemeleri yapmadıkları için öyle kalmış. Hani o yüzden kafa karışıklığı oluşabiliyor. Bu kafa karışıklığını da biz elimizden geldiğince gidermeye çalışıyoruz. Tatmin olan da var, olmayan da var. Tatmin olmayana zaten direkt belediye kanalından eşlik ediyoruz. Gelin direkt orada soralım, edelim diyoruz. Ona göre bir sonuca bir şekilde gidiyor ama açıkçası.
Sorularım bu kadardı. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Buradaki verdiğim cevapları yorumları katmıyoruz değil mi? Ben biraz izleyicilerimiz anlasın diye hepsini de açıklamak istedim. O 15 saniyeyi lütfen ona göre dengeleyelim yani.
Yok. Evet. <laughs> Yok, sadece direkt şıkkı seçtiğiniz saniyeler 15 saniyenin içerisinde.
Tamam.
Sonrasını yorum kısmına katıyorum.
Anlaştık o zaman. Tamamdır.
Tamamdır. Evet Tunahan Bey, bugünkü konumuz gayrimenkulde sosyal medyanın önemi. Sosyal medyada var olmaya çalışan bir gayrimenkul danışmanı olarak sizin söyleyeceklerinizi büyük bir hevesle dinleyeceğiz diye düşünüyorum.
Merak ediyorum soruları. Evet, ben de elimden geldiğince bu konuda ön planda olmaya, çabalamaya sarf ediyorum. Hani bununla ilgili gerekli yatırımları vesaireleri hepsini de yapıyoruz. Ama tabii gelecek sorular hangi nitelikte onu bilmiyorum. Onu öncelikle bir öğrenelim bakalım.
O zaman hemen başlıyorum. Sosyal medyada var olan bir danışman müşteride nasıl bir izlenim oluşturur?
Yani birinci öncelik bir kere bir kurumsal kimliğinin veyahut da kişisel kimliğinin oluşması lazım sosyal medyada bir emlak danışmanının. Çünkü bir gayrimenkul danışmanına bir müşteri sosyal medyana girdiğinde yaptığı işi, niteliklerini, üslubunu, diksiyonunu, bunun dışında yaptığı işleri vesaire bunların hepsini görmesinde bence fayda var. Çünkü bunları görmeden hani insanlar size güven duymuyorlar. O yüzden bir kişisel marka oluşturmak, kendilerini o noktada net bir şekilde ifade etmek onların avantajı ne olacaktır? Bu müşteriler nezdinde de kanaat oluşturup onların sizlerle çalışmasına ciddi ön ayak olacaktır.
Mesela ben bir izleyici olarak herhangi bir meslek grubuna ait bir Instagram hesabının böyle düzenli duruşundan etkileniyorum açıkçası. Siz de öyle düşünüyor musunuz?
Ya bugün zaten ben bugün en basitinden düşün. Bir kafeye gideceksin, ilk başta yazarsın yani TikTok'a, işte Instagram'a veya bir bölge lokasyon belirliyorsun. Bir yeri arkadaşın övüyor. Diyorsun ki buraya git mesela. Yazıyorsun hemen şurada gidilecek yerler, burada yapılacak işler veyahut da iş yapmak istiyorsun. Biraz artık Google gibi bir hal almaya başladı bu Instagram ve sosyal medyalar. Oradan herkes neyse bilgi onu öğreniyor. Bugün bir konu konuşuyorsun. Diyelim ki avukatlık bir konuyu konuşuyorsun. Avukatla tartışıyorsun.
O algoritma zaten hemen akşamında getirip önüne koyuyor ya senin o konuyu. Aa diyorsun bak böyle bir şey varmış. Sonra avukatla ters düşüyorsun. Diyorsun ki sen böyle demiştin ama bak burada bu adam bunu demiş gibi. Bu sefer çatışmaya girip işi çözmeye çalışıyoruz. Hani güzel yanları da var, kötü yanları da var. Ama şu anda herkes için ciddi bir kanaat oluşturacak bir şey var. Bir de sosyal medyada olan kişi göz önünde demektir. Bu göz önünde olan kişi de yani kaçak göçek, gizli saklı, saçma sapan işleri çok fazla girmeyecek adamdır. İşini temiz bir şekilde yapmaya çalışıyordur. Bazı sektörleri tırnak içerisinde ayırıyorum tabii ki.
Devam ediyorum. İlan girmek ile sosyal medya paylaşımı arasında müşteri açısından en büyük fark nedir?
Şöyle, birincisi dairenin sunumu noktasında ciddi bir etki sağlıyor. Yani sadece ilandan baktıkları esnada standart ilanlar dışında sizin dairenizin içerisinde dört duvar dışında ayrı bir spesifik bir şey olması lazım ki orası sizi cezbetsin. Ama sizin o videodaki oluşturduğunuz akış veyahut da fotoğraflarda oluşturduğunuz o açılar, bunu profesyonel bir şekilde verdiğiniz esnada karşı tarafın kendisini evin içerisinde hayal etme imkanı sunuyor. Ve sizin o videolarda kurguladığınız diyelim ki geçişler, işte kullandığınız kelimeler vesaire, bunların hepsi o insanı etkiliyor. Bugün nasıl bir oturup bir şey konuşsak bugün seninle hiçbir şekilde standart konuştuğumuz için etkilenmezsin. Ama konuştuğumuzun aynı şeyinin arka tarafta akşam kurgusunun olmuş haliyle bir denk gelsen dersin ki wow neymiş bu gibi. Hani ilk etap, ilk bakış çok önemlidir portföye. Bu ilkinde insanı yakalayabiliyorsan o insanla iletişimin de süreci yönetmen de daha kolay oluyor. Bu noktada da birinci öncelik bu ilk izlenimi iyi korumak. İkincisi artık ilanda sadece gayrimenkul arayan kitleye ulaşabiliyorsun. Ama sosyal medya öyle değil. Diyelim ki girdi ilan sitesine, doğru filtrelemeyi yapmadı. Bu sefer senin dairen, senin çıktığın daire onun ihtiyacını karşılayabilecekken karşısına çıkmamış oluyor. Veyahut da oradaki ilan bilgilerinden bir tanesini yanlış giriyorsun. Bundan dolayı o kişinin yaptığı filtrelemenin dışında tutuyor seni ve o kişinin karşısına çıkmıyorsun. Ama sosyal medya biraz daha serbest bir alan burada. Herkesin önüne biz reklamlarla çıkartıp sunuyoruz. Bu da hani fikri olmayan, imkanı olan kişilerin dahi aa bak böyle güzel bir daire varmış acaba deme durumuna sebep oluyor. Ayrıyeten de oradan görüp zaten bizden çoğu kişi ilanlarını istiyor. İlanlarını paylaşıyoruz sosyal medyada reklamlarını gördükten sonra. Oradaki ilk aşamayı daha hızlı geçip daha fazla bir kitleye ulaşıyoruz. Bugün ilanlarda maksimum ulaşacağın kişi sayısı 10 bindir. Hadi çok çok iyi fiyat, çok çok iyi bir portföy olmuş olsun. Zaten ilanda kalmıyor da o rakamları görecek kadar. Hani 10 bin, 15 bin kişi bakar. Ya bugün sadece sosyal medyada verdiğimiz bizim en ufak bir reklamımız dahi ortalama 100 bin baremlerinde izleniyor. Doğal olarak hani bir yerde düşünün, 10.000 kişiye ulaşmak mı? 100.000 kişiye mi ulaşmak? Doğal olarak biz 100.000 kişiyi de tercih ediyoruz. Burayı da kullanıyoruz. İkisini birlikte harmanlayıp devam ediyoruz.
Bu dediğiniz ama gerçekten mesela benim arkadaşımın ev aradığı bir dönemde ben aramıyor olmama rağmen karşıma çıkan ev ilanlarını hep ona gönderiyordum.
Mesela bu senin karşına çıkar. Bunun dışında bilgin vardı diyelim ki senin, sen o şekilde gönderdin. Bunun zaten sohbetini ev içerisinde döndüren kişilerin o telefonlar öyle bir algoritması var ki bizleri dinledikleri için bizim reklamlarımızı otomatik karşısına çıkartıyor zaten.
Evet.
Tamam mı? Hani o yüzden ihtiyaç sahibine direkt ulaşmış oluyoruz orada. Oradan da oluşan sonuçlarla maksimum düzeyde bir yere gitmeye çalışıyoruz açıkçası.
Devam ediyorum. Müşteri bir danışmanın profilinde neleri görmek ister?
Aslında bunları biraz önce sıraladım ama tekrardan toparlamak gerekirse kişisel bilgileri, yani ulaşılabilir olmak gerekiyor sosyal medyada. Mesaj yoluyla olsun, telefon numarası olsun veya işte biyografisinin bir kere net bir şekilde orada yazıyor olmasında bence fayda var. Bunun dışında sosyal medyasının düzenli olması lazım. Giren kişinin orada hem portföyleri hem işte sattığı mülkleri, yaptığı aktiviteleri, aldığı ödülleri gibi gibi referansları, bunların hepsini paylaşarak insanlar hakkında kanaat oluşturması gerekiyor. Burada işte eğitimi olabilir, sertifikaları olabilir, pek çok altyapı var. Dediğim gibi kurguladığı içeriklerin de önemi çok fazla. Hani bilgilendirici videoda çekebilir, kendini tanıtan videoda çekebilir. İşte kişiden kişiye değişir. Herkesin farklı özellikleri vardır. Bu özellikler üzerinden bu işi yapar ve ekmeğini yer. Hani orada yatkın olduğu özellikleri neyse bunları biraz daha ön plana çıkartmasında fayda var açıkçası, öyle söyleyeyim.
Devam ediyorum. Sosyal medya... Ay okuyamadım. Sosyal medya...
Sakin.
Çok korkuyorum. Burada bir sürü J var. Bir şans. <laughs>
Tam söylüyordun ya, bozma.
Gülme geldi. Tamam, yapabilirim. Sosyal medya stratejisi olmayan bir danışmanın dijital çağda rekabet edebilme şansı ne kadardır?
Yani yapar. Bugün hala daha baktığınız esnada mahalle arasında cama afiş asarak <laughs> daire satmaya çalışan kişiler de var. Biraz daha tabii bana göre, bana sorarsanız biraz ilkel bir <laughs> davranış. Ama hani kuş taşa çarpıyor mu? Çarpıyor. O bölgenin komşusundan vesaireden birisinden çıkıyor mu? İş çıkar. Ama buradaki sürdürülebilirlik ve işin ister istemez hızını düşürebilir. İlan kanallarından, dijital kanallardan daha hızlı kişilere ulaşma gibi bir imkan var. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz. Bir de burada biraz bu işi gerçekten meslek olarak görüp sahiplenip çalışan kişilerle hareket etmek lazım. Hani bunu yan gelir olarak düşünen kişi doğal olarak iş olarak görmediği için bunu emek de harcamak istemiyor, para da harcamak istemiyor. Ama bizim gibi bu işi mesleği olarak kabul edip Bunun üzerinde uzmanlaşmaya çalışan kişilerle çalışırlarsa portföyleri noktasında hem zaman hem tanıtım, pazarlama hem para harcama noktasında her şeyi vereceklerdir. O yüzden gerçekten gayrimenkul danışmanı tercihleri dahi insanların kritik bir karar. Burada gönlünün rahat etmediği, içinin rahat etmediği kimseyle çalışmamalarını tavsiye ederim.
Evet Tunahan Bey, bugünkü sorularım bu kadardı. Teşekkür ediyoruz tekrardan.
Ben teşekkür ederim Rabia. O zaman her bölümde olduğu gibi bu bölümde de videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, özellikle sosyal medyada ve sosyal mecralarda bizleri takip etmeyi unutmasınlar diyorum. Herkese saygılar, sevgiler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.